Adam kadından 3 metre uzaklaştığında vücudu alev alıyordu. Sonra bilinmeyen gizemli bir güç tarafından kadının yanına çekiliyordu. Adam öfkeliydi çünkü özgürlüğe sadece bir adım uzaktaydı. Sadece 10 dakika önce kadın bir grup suikastçı tarafından kuşatılmıştı. Ölmek üzere olduğunu düşündüğünde kolyesi aniden parladı ve bir sonraki saniyede gizemli bir adam ortaya çıktı. Çakmağını yakaladı ve suikastçılar teker teker yere düştü. Adam sadece bir çakmakla tüm suikastçıları etkisiz hale getirmişti. Kadın şaşkına döndü ama adam aniden kolyesini talep etti. O anda kolye havaya fırladı ve ikisi aynı anda onu yakaladı. Adam bırakmasını söyledi ama kadın bunun büyükannesinden bir hediye olduğunu ve kendisine ait olduğunu savundu. Adam büyükannesinin yıllar önce onu bir sözleşme imzalamaya kandırdığını açıkladı. Kadını 50 yıl içinde 3 kez korumak zorundaydı ve az önce olan olay son koruma göreviydi. Artık sözleşme tamamlanmış olduğundan özgürlüğünü kazanması gerekiyordu. Ancak kadın bunun bir şaka olduğunu düşündü ve ikisi kolye üzerinde şiddetle tartıştı. Aniden kolye ikisi tarafından ikiye ayrıldı. Parçalar ışığa dönüştü ve bedenlerine karıştı. Adam kolyenin kaybolmasının sözleşmenin sona erdiği anlamına geldiğini düşündü. Mutlu bir şekilde ayrıldı ancak kendini umutsuz bir şekilde yeni bir sözleşmeyle bağlı buldu. Kadından 3 metreden fazla uzaklaşamazdı. Yoksa ruhu küle dönüşecekti. Adamın kadından ayrılamadığını gören kadın çok sevindi. Hemen bir elektronik sözleşme çıkardı ve adamdan imzalamasını istedi. Aile içi anlaşmazlıklar nedeniyle acilen bir korumaya ihtiyacı vardı. Adam açıkça mükemmel bir adaydı. Başta reddetmek istedi ama sözleşmeyi bozmanın bir yolunu bulmak için kabul etmek zorundaydı. Kadının bildiğine göre suikastçılar ablası tarafından gönderilmişti. Bu yüzden hemen adamı şirkete götürdü. Ablasını sertçe tokatladı ve başkan yardımcılığı görevinden alacağını duyurdu. Ablası hızla korumalarını durdurmalarını emretti. Kadın hemen adama onlarla ilgilenmesini söyledi. Adamın gerçek gücünü bilmeyen ablası yeteneklerini abarttıkları için onlara güldü. Ama bir sonraki saniyede adama saldıran koruma bir fotoğrafa dönüştü. Herkes tamamen şok oldu. Diğer korumalar isteksizce öne çıktı. Ama hepsi teker teker fotoğrafa dönüştü. O zaman ablası adamın ne kadar güçlü olduğunu anladı. Kadın ablasına bundan sonra düzgün davranmasını söyledi ve adamla birlikte ayrıldı. Ayrılmadan önce adam tüm fotoğrafları attı. Tüm korumalar yere düştü ve adamın nereden geldiğini merak etti. Kadın onu büyükannesini görmeye götürdü ama büyükannesi bilerek uyuyormuş gibi davrandı. Adam büyüsünü kullanana kadar büyükanne hemen şaşkın bir şekilde uyandı. Kadının tüm beklentilerinin ötesinde onu şaşırtan şey bu adamın aslında bir tanrı olmasıydı.